Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Vallahi herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı niyetlerini kabul etmesi dileğiyle Rabbime. Bugün orucuk canlar. Rabbim herkesin niyetini kabul etsin inşallah. Ben akşama şöyle saat 6, 5.30 arkadaşlar. Erkekler orucu olunca tabii ki yemeğe hemen canınız hazırlayayım dedim. Onları biliyorsunuz biraz tintinler. O yüzden akşama şöyle arkadaşlar köftemiz var. Sulu köftemiz. Ondan sonra Ramazan pazar yaptı geldi. Ben sağlık ocağına çıktım. İlaçlarımı yazdırdım. İlaçlarımı aldım geldim. Biraz mide ilaçlarım vardı. Bir de astım ilaçlarım vardı arkadaşlar. Ne de olsa yine geceden geceye çekiyorum ben. Yani sabah karşı çektiydim. Çakmak bulamadım. Her zaman çakmak hazır ortada olur kere. Bu göz niye yanmıyorsa yanmıyor. Vallahi niye yanmıyor onu da anlamadım. Sizler neler yaptınız, neler pişirdiniz değerli takipçilerim akşam yemeğine? Vallahi bizim akşam yemeğimizde bugün sulu köfte var, turşu, yeşillik. Şu çayı da şuna çekeyim de. Yazık Şahin süründü bu an. Zaman da geçmiyor deyip duruyor. Yine siz erkeksiniz, siz illaki bir şekilde zamanı geçirirsiniz de bizim zaman geçirmemiz imkansız. Gerçekten arkadaşlar zaman da geçmiyor evde. Bu an ilk günü yemeğimi erkenden pişireyim arkadaşlar. Şurada hazır olsun. Şöyle köfteye yuvarlıyordum arkadaşlar. Şahin herhalde can istedi. Anne diyor şöyle şöyle yapıyordun ya diyor. Ondan da yap da diyor yiyelim diyor. Ariyetten 6-7 tane de öyle yaptım arkadaşlar. Köftemiz az da olsa yeter herhalde ya. Şahin öyle deyince arkadaşlar kıyamadım. Azını köfte yaptım. Azını da ondan yaptım.
Oruçta çocukların da olsun, kendimizin de olsun arkadaşlar. Canı her şeyi ister. Vallahi benim şu an var ya, hiç canım bir şey istemiyor desem inanır mısınız? Ben ne acıktım ne susadım. Sadece yani şu çay var ya, çay gözümün önünde döndü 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 durdu bugün akşama kadar. Çaydanlıklarda gördükçe insan iyice değişik bir şekilde giriyor. Şurada dursun da arkadaşlar. Şunu akşam kendime koyarım. Kendimize koyarız. Şahin içmez. Duran hiç içmez. Çayı bir Ramazan'da ve ben içerim. Koftemizin de suyu kaynadı, kaynayacak. Soğanımız da kavrulsun canlar. Şuradan biberimizi tuz atmayacağım. Çünkü yoğururken içine de attım arkadaşlar. Şimdi bakılmadığından dolayı tuzlu olursa hiçbir anlamı kalmaz yani. Yiyemez çoluk çocuk. Bunu da ezana, bunu da pişireyim arkadaşlar. Yani ezana yakın pişireyim onu ki yesinler. Suyumuz da kaynadı arkadaşlar. Herhalde yine suyunu biraz fazla koydum. Artık koftemizi alayım da ondan sonra şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Aldım vallahi arkadaşlar. Koftemizin suyu çok olmuş. Bunu arayayım ben de.
Bir dünyada su almışsın. Biliyorum arkadaşlar, tekrar tekrar diyeceğiniz Hacer niye soğanı tencerede kavurup köftesini üstüne döküp suyunu da onun üstüne dökmüyorsunuz diye, ama arkadaşlar bizim bu ailede görme, görenek, yani aile gelenekseli gibi bir şeyi. Mesela benim annem olsun, kayınvalidem olsun yemek yaparken nerede olursa olsun ben böyle gördüğüm için arkadaşlar böyle devam ediyorum. Ama gerçekten de haklısın. Şu şeyin batmasının bir anlamı yok. Tavanın. Bunda bir kavurup köfteyi üstüne döküp suyu da onun üstüne ekleyip daha güzel oluyor bence. Neyse bu sefer geçti de arkadaşlar. Bir diğerkine gerçekten öyle yapmayı düşünüyorum. Hiçbir anlamı yok yani. Köftemiz bitsin. Sobamızın kovasında durana doldurttum. Ramazan'da pazar yaptı geldi arkadaşlar. Çarşıya gitti. Gelmedi. Birazdan gelir. Salatalık almış, domates almış, biber almış. Geceleyin doğranıyor, yeniliyor arkadaşlar. İllikte iyi oluyor. Vallahi bizde durumlar bundan ibaret. Değerli takipçilerim. Biliyorum hepiniz yemeğe alıştınız. Oruçsunuz, niyetlisiniz, ezginsiniz, yorgunsunuz. Ondan sonra hani ben bugün bu videomu aynı saatimde atacağım ama yarın hangi saatte atmamı gerektiren saat var mı yok mu onu da bilmiyorum. Yani siz hangi saatlerde müsait olursanız oruç ayı olduğu için arkadaşlar Hani videomu siz deyin. Şu saatte at Hacer diye değerlendirin kendi aranızda. Ben de o saatte atayım. Hani ben hem normalde 7.30-8 gibi atıyordum ama şimdi tam yemek saati, bulaşık saati o saatte, çay saati olduğu için olmaz. O yüzden arkadaşlar siz bana bir saat verin. Değerlendirelim. O saatte videomuzu atalım. Yani İnsan oruçtan da çıkınca zaten arkadaşlar eziliyor, yoruluyor. Bir değişik oluyor yani. O ben kendimden de biliyorum. O yüzden şimdi ben kendi kendime şöyle bir karar veremedim hangi şeyde atayım diye. Onu da önce bir sizlere soruyorum dedim. Dün de video atamadım zaten. Yemeğimizin soğanı kavruldu. Salçasını, biberini attım. Tuz atmadım arkadaşlar. Tuzu yerkene de atabilirler. O yüzden salçasını, biberini yaptım. Salçayı düşürmüş. Saat 6'ya geliyor vallahi arkadaşlar. Kotemiz de kaynadı. Şöyle soğanımı da atayım arkadaşlar ben. Hı. Bir de böyle kaynasın arkadaşlar. Ondan sonra yemeğimiz hazırdır. Bunu da ezana 10 dakika kala neyim yağda kavuruvereyim. Ondan sonra sobamızı da yarım saat kala yakalım.
Bir de yanına yoğurt çıkartırım, bekmez çıkartırım, turşu çıkartırım. Ondan sonra şu köfte çöreğimizi kızartırım arkadaşlar. Öyleceliğine bugünü de kapatırız. Neyse canlar, biraz sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet canlar, yemeğimiz pişti. Köftemizi de şöyle güzelce kızartalım. Soframız serildi. Ezanın okunmasına çok az kaldı. 15 dakika var herhalde. Şöyle köftemizi de pişireyim arkadaşlar. Şöyle köfte çöreğimiz, köftemiz, soframızı hazırladık. Salatamız oldu. Turşumuz, yoğurt, pekmez. Bunu fırında da pişiriyorlar arkadaşlar. Fırında boz oluyor yüzü. Böyle daha iyi oluyor. Bir şey yok. Kapıyı ört de ses geliyor, ses. Ellerinde telefondan oyun oynuyorlar arkadaşlar. Bu da hep ses geliyor buraya. Yemeğimiz bu ısınsın, şöyle bir dalım kaynasın da. Ocağımıza koyalım. Bu ayrı ayrı tabak yapmayacağım. Şöyle bir borcam yapsam yeterli arkadaşlar.
Duran şu ekmekleri neye götürün gidin oğlum. Şöyle Ramazan pidesi almışlar arkadaşlar. Bunu da götüreyim içeriye de kızara dursun. Niye yemediniz dışarıya alırım. Lan?
Ne?
Duran'ı çağır da şuradan bir yemek versin aşağıya.
Duran.
Annenin bile bir tabak köfte koyun da götürsün gitsin.
Nereye götür bak. Geldi mi kız? Maaşı da ne yapacak da gitti lan?
Şeye başvurmuş ya internete.
Ne? He?
Ona şey diyeceğimiş. Şimdi götürsün gitsin, soğumadan da koysun eve. Şuradan.
Duran. Bırak şunu lan bari.
Tamam canlar, köftemiz de tamamdır. Ezanın da okunmasına kalmadı herhalde.
Az bir şey kaldı da iyice acıktım ya.
Acıktın mı?
He.
9 dakika var mı? Yok mu?
5 dakika var.
Ben acıktım diyorum. Hep de acıkmış.
Acıkmadım da susadım.
Susadın mı? Koca sürahiyle doldurdum da koydum oraya.
Duran.
Tamam baba.
Şimdi davulu patladılar.
Neyse hazırlayayım arkadaşlar da.
Şuradan bir tane de pide koy poşetin içine.
Ortada dursun.
Şu pidenin birini poşetin.
Ne, şunu mu?
He.
Mustafa fırından getiriyor ya oraya.
Pide.
Şundan koysana.
Pide götürdü mü?
Şundan. Getiriyor fırından.
Dokma duran bak. İnşallah dokmadan götürün.
Sıcak değil ya, götürür. Bu anda kote de çok yapamadım Şahin şeyi isteyince.
Ne?
Kote çöreği isteyince. Hı. Bir tabak kote olmuş. Bu da bize yeter arkadaşlar şöyle. Şahin kote çöreği isteyince dayanamadım. Yarısını da ondan yaptım. Sen şu salatanın tuzunu muzunu atsana.
Tamam.
Yine doğrudur. Doğrudur. Vallahi iyice şaftım kaydı. Neyse arkadaşlar ben sinimi suramı hazırladım. Biraz sonra görüşürüz. Aziz Allah, şefaati ya Resulullah, sen büyüksün Yaradanım. Bugünkü tutturduğumuz oruçları sen kabul eyle. Amin. Herkese hayırlı akşamlar. Kendinize, sağlığınıza dikkat edin. Görüşmek üzere canlar. Vallahi kurt gibi acıktım. İyi akşamlar.